Herkese merhabalar. DeFi Library YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir protokol tanıtım videosu ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Perpetual Protocol'ü anlatacağız. Perpetual Protocol'ü nasıl kullanabileceğinizi, Perpetual Protocol'ün token'ı olan PERP'i nasıl stake edebileceğinizi ve platform ücretlerinden nasıl pay kazanabileceğiniz konusunda rehber niteliğinde bir video olmasını umuyorum. Protokolü tanıtmaya başlamadan önce şunu belirtmek isterim ki Perpetual Protocol DeFi Library'nin newsletter sponsoru olduğu için bu video aslında tanıtım amacıyla yapılmıştır. Tamamen nasıl protokolü kullanabilirsiniz, hangi fonksiyonları var, bu tarz konularda size bilgi vereceğim. Zaten benim tarzıma aşina olduğunuzu biliyorum ama yine de hatırlatayım. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermeyecek. Yani videonun asıl konusu Perpetual Protocol'ü nasıl kullanabileceğiniz olacak. Perp token'ının performansı ya da tahminleriyle ilgili herhangi bir şeyden her zaman olduğu gibi bahsetmiyor olacağım. Şimdi başlangıç olarak Perpetual Protocol'ün ana sayfası perp.fi üzerinden erişilebiliyor. Buraya geldiğiniz zaman protokolle ilgili genel bilgilerin size verildiği, bir takım istatistiklerden bahsedildiği, hatta bunlara ek olarak protokolle ilgili bazı işlemleri nasıl yapabileceğinizi öğrenebileceğiniz bir takım rehberlerin bulunduğu bir sayfa karşılıyor bizi. Kısaca bahsedecek olursak Perpetual Protocol aslında merkeziyetsiz bir perpetual, yani sürekli vadeli işlem kontratını temsil ediyor. Binance Perpetual ya da işte diğer kullandığınız merkezi borsalardaki perpetual işlemlerine nasıl dahil oluyorsanız burada da merkeziyetsiz bir şekilde akıllı kontratlar aracılığıyla birçok token üzerinde perpetual işlemlerinizi yapmanıza imkan sağlayan bir protokol kendisi. Zaten birçoğunuz DYDX'i son zamanlarda duymuşsunuzdur. Perpetual da benzer fonksiyonda bir protokol, benzer imkanları size sunuyor. Protokol üzerinden Ethereum ve xDai ağları üzerinde işlem yapmanız mümkün olacak. Perpetual Protocol ile ilgili aslında Token Terminal üzerinden bir takım istatistiklere bakacağız şimdi ama öncesinde kendi ana sayfasındaki istatistiklere bakalım. Burada gördüğünüz üzere şu ana kadar 17 milyar dolar üzerinde bir hacime sahip olduklarını görüyoruz. Şu ana kadar 3 milyonun üzerinde takas gerçekleşmiş ve 2000'in üzerinde trader'a hizmet vermiş durumdalar. Ve işlem yapılabilecek market sayısı da 15'in üzerinde görünüyor. Şimdi devam etmeden önce hemen Token Terminal'e gelelim. Yani Token Terminal'i bilmiyorsanız tokenterminal.com'dan ulaşabilirsiniz. Bütün hemen hemen önemli DeFi projeleriyle ilgili topluca bir istatistiğe erişebilirsiniz. Hem işlem hacimleri, işte protokollerin getirileri, işte token'ı ile ilgili performans metrikleri vesaire. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir site. Ben Her gün mutlaka bir şeye bakıyorum buradan. Size de tavsiye ediyorum ve bunu da tamamen ücretsiz olarak sunuyorlar. O yüzden Token Terminal'i kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada gördüğünüz üzere Fully Diluted Market Cap ve Protocol Revenue'nun karşılaştırılması var. Bizim için asıl olan başlangıç olarak Protocol Revenue, yani protokolün getirisi nedir? Yani bu çalışan bir mekanizma. Yani DeFi'yi zaten diğer ürünlerden ayıran en önemli şey bu. Boğa marketinde de ayı marketinde de ortada çalışan bir ürün var ve bu ürün bir gelir üretiyor. Bazıları bu geliri token sahiplerine ya da tokenlarını stake edenlere dağıtıyor. Bazıları DAO bünyesinde değerlendiriyor vesaire. Hani bunların kullanım şekli değişebiliyor. Ama burada gördüğünüz üzere Perp protokolün protokol revenue'sü şu an gündelik olarak, bakalım son bir haftada ne olmuş? 112 bin doların üzerinde. Burada Mayıs ayında aslında bir peak yapmış 400 bin dolar civarında. Bunu kümülatif olarak bakarsak da zaten ana sayfada bize işlem hacmini söylemişti. Burada da şu ana kadar yani 180 günde Perpetual Protocol 22 milyon dolar protokol geliri elde etmiş. Gerçekten güzel bir rakam. Müthiş bir rakam mı? Bu tartışılır. Yani neyle kıyasladığınıza göre değişir. Yani sonuçta merkezi borsalardaki işlem hacimlerinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla onlarla kıyaslandığında hem Perpetual'ın hem DYDX'in belki performansları şimdilik daha düşük görünebilir ki düşük gerçekten. Ama şu anda yeni bir trendin içerisindeyiz DeFi ile birlikte ve bu protokoller yeni yeni aslında kendilerini bir ürün olarak ortaya koydular ve yeni yeni daha fazla kullanıcıya erişiyorlar. Dolayısıyla yıl şu ana kadar 180 günlük kazancın 22 milyon dolar olması kesinlikle pozitif bir durum. Buradan da bu token terminalin ana sayfası. Direkt girdiğiniz zaman bütün protokollerin gelirlerini size gösteren bir ana grafik var. Burada tabii ki son zamanların yıldızı OpenSea, Axie Infinity ve Ethereum var. Bunların yanında diğerleri görece olarak çok düşük kalıyorlar. O yüzden doğru bir değerlendirme yapmak için bunları şu şekilde tıklayarak grafikten çıkarabiliyoruz. Ve burada gördüğünüzde aslında merak ettiğiniz diğer protokoller varsa da burada inceleyebilirsiniz. Burada Perpetual Protocol'de aslında fena bir yerde değil. Yani Compound'dan, Avalanche'dan, Banker'dan, Synthetix'ten daha fazla gelir üretiyor. Yine benzer bir proje aslında DYDX. DYDX'in de son zamanlarda token'la birlikte gelen aslında kullanım artışı var. O yüzden protokol revenue'sünde normalde Perpetual'ın gerisindeydi ama şu an öne çıkmış durumda. Şu an 30 günlük bakıyoruz. Mesela bir yıllığına bakacak olursak Filecoin'i çıkaralım yine doğru değerlendirmek açısından. İşte bir yılda 25 milyon dolar civarında bir getiri elde etmiş. Zaten yanlış hatırlamıyorsam Perpetual Protocol bir yıldan daha eski bir protokol değil. Yani 8-9 aylık bir protokol olması lazım.
Dolayısıyla hani bir yılda yaklaşık 30 milyon dolar bandında bir getiri sağlayan bir projeden bahsediyoruz şu anda. Şimdi Perpetual Protocol'ün ana sayfasına geri döndüm. Burada burayı kurcalayarak çok fazla bilgi erişebilirsiniz zaten. İşte governance ile ilgili bilgiler var. Ethereum var, özür dilerim, ekosistem var. Ekosistemde Perpetual Protocol'ü kullanarak geliştirilen projeler var. Ve yanlış hatırlamıyorsam Perpetual Protocol de şu anda atıyorum Avalanche'ın, Fantom'un ya da diğer projelerin yaptığı gibi kendi kontratlarıyla alakalı proje geliştirenlere teşvik sağlıyor. Dolayısıyla eğer bir geliştiriciyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum buna bakmanızı. Buradan app'e tıkladığımız zaman bizi perpetual.exchange'e götürüyor. Yani asıl sürekli vadeli işlemleri gerçekleştirebileceğimiz arayüzüne götürüyor. Buradan hızlıca bakacak olursak hangi tokenlar üzerinde işlem gerçekleştirebiliyoruz? Bunlar AAVE, BTC, Compound, Cream, Ethereum, GRT, Link, Maker, yani birçok aslında DeFi protokolünü şu anda destekliyor. Zaten 15'in üzerinde demişlerdi. Ve bunları USDC Pair üzerinden destekliyor. Yani bu ne demek? Sistemde işlem yapabilmek için USDC kullanmanız gerekiyor. Burada şimdi sağ tarafa bakalım. Sağ tarafta, sağ üst tarafta burada mainnet diyor. Mainnet dediği her zaman Ethereum'dan bahsediyor olacak. Ethereum'da işlem yapabilmeniz için USDC'lerinizi, cüzdanınızda bulunan USDC'leri buraya deposit etmeniz gerekiyor ki sisteme USDC dahil edip yine sizin adresinize tanımlı olarak sistem içinde ekstra işlem ücreti ödemeden takas işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Yani bir kere işlemi gerçekleştirip gas fee ödedikten sonra sisteme yüklediğiniz USDC'lerle burada gösterilen pair'ler üzerine perpetual işlemler yapmanız mümkün. Bunu da nasıl yapıyoruz? Zaten giriyoruz buraya, atıyorum 1000 USDC yükleyelim sisteme. Ki burada da zaten aslında 500 USDC ve üzeri yüklerseniz aslında sonrasında işlem ücreti ödemeden işlem yapmanızı sağlıyor. Böyle bir alt limit koymuşlar. Buna next dediğimizde zaten klasik işte MetaMask'imizle bağlandığımız için önce approve edeceğiz. Daha sonra da USDC'mizin sisteme geçmesini bekleyeceğiz. Daha kolay ve güzel bir yöntem var aslında. O da xDai Network üzerinde Perpetual protokolü kullanmak. Bunu nasıl kullanacağız? Hemen xDai ağına geçiyoruz. xDai ağındaki güzellik, normalde Ethereum'umuzu buradan az önce deposit etmemiz gerekiyordu. Bunun sebebi şu aslında, deposit ederek sürekli her işlem yaptığımızda kontratla etkileşime girip ekstra ekstra işlem ücreti ödemememiz oluyor. Yani biliyorsunuz Ethereum'daki işlem ücretleri çok yüksek. Dolayısıyla böyle bir çözüm bulmuşlar. Ama xDai'de işlem ücretleri yani inanılmaz düşük olduğu için, yani kuruş seviyesinde işlem ücretleri olduğu için daha rahat bir şekilde cüzdanınız aracılığıyla direkt bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani benim şu anda xDai cüzdanımda 10.18 USDC'm var ve gördüğünüz üzere herhangi bir depozite ihtiyacım yok. Direkt olarak ben eğer Ethereum kontratında işlem yapmak istiyorsam Ethereum'a geliyorum, 10.18 atıyorum, 5 kaldıraçlı işlem yapmak istiyorum. Maksimum USDC'yi kullanacağım burada. Burada yine standart bir merkeziyetsiz borsada olduğu gibi slippage toleransınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ve tabii ki yine Approve USDC demeniz gerekiyor. Approve USDC dedikten sonra cüzdanınızdaki fonlarla burada işlem yapmanız gerekecek. Mesela bunu deneyelim. Burada şöyle küçük bir hatırlatmada bulunacağım. Yani bunu ara ara video çektikçe hep söylüyorum. Burada bir protokole erişim yetkisi verirken lütfen ama lütfen unlimited vermeyin. Çünkü sonuçta smart kontratlardan, yani akıllı kontratlardan bahsediyoruz ve her hafta bir sürü projede bazı hacklemeler görüyoruz. Ve bu kadar yüksek bir yetki tanımlamanız şu anlamına gelir. Cüzdanınızda ne kadar USDC varsa hepsini bu kontratın kullanmasına yetki veriyorsunuz. Bunu yapmayın. Buna gerek yok. Yani bu Perpetual özelinde de değil, DYDX özelinde değil, herhangi bir proje özelinde de söylemiyorum bunu. Her proje için ne kadar kullanacaksanız o kadar limit tanımlayın. Ya da risk edebileceğiniz miktarı. Yarın öbür gün olmaz ama Perpetual eklenir, DYDX eklenir, başka bir proje hacklenir. Bu durumda kafanız rahat olur. Atıyorum 100 dolarlık mı ben burada maksimum işlem yaparım diyorsunuz. O zaman bunu 100 yapın. 1000 dolarlık mı yaparım? 1000 yapın. Zaten özellikle de xDai ağında olduğumuz için gerekirse bunu daha sonra 10.000 dolarlık işlem yapacaksanız 10.000 dolar olarak güncelleyebilirsiniz. Böylece aslında bu size kafa rahatlığı sağlar açık konuşmak gerekirse. Ben şu an 10 dolarlık bir işlem yapacağım. Örnek olsun diye 25 dolarlık bir USDC onaylama işlemi gerçekleştirdim şu anda. Şimdi bekleyelim, bu Approve USDC gerçekleşsin. Yani bu arada da Approve USDC gerçekleşti. Şunu göstermek istiyorum. xDai ağında işlem yapmanın ücreti bu kadar. Yani bir xDai 1 dolara eşit bu arada. Yani hani 1 sentten daha düşük bir fiyata işlem yapabiliyoruz. Hani xDai bu arada bir Layer 2 çözümü değil. Bir sidechain, kendi güvenlik mekanizması var. Yani Ethereum kadar güvenli bir ağ kesinlikle değil. Ama kendi güvenlik mekanizması var. Kendi güvenlik mekanizması kadar aynı Polygon gibi onun kadar hani güvenli diyebiliriz. Ama tabii ki bir Ethereum değil kesinlikle. Bunu aklınızdan çıkarmamanız gerekiyor.
Burada approve ettik. Biz trade etmek istiyoruz. 5x ile trade ettik. 5x ile ne oluyor aslında? Bizim işte 10 dolarımız vardı. Burada hatta collateral olarak 10 dolar gösterelim. Hesabı daha kolay olsun. Bu ne olacak? 10 dolar 5x'e zaten 50 dolarlık Ethereum alabiliriz. Yani 50 dolarlık Ethereum'a long pozisyon açabiliyoruz demek bu. Şuraya da baktığımız zaman zaten bize aslında bütün işlemimizin özetini gösteriyor. Yani bu diyor ki şu andaki market fiyatı Ethereum'un 3907 dolar. 10x, özür dilerim, 5x ile işleme girdiğiniz için diyor sizin likidasyon fiyatınız 3334 dolar. Yani bu ne demek? Hani perpetual işlem yapıyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Bu fiyata düşerse Ethereum sizin teminat olarak koyduğunuz 10 dolar likit olur. Yani paranız gider. Daha basit bir tabirle. Burada bir gene işlem ücreti var. 0.05 USD kadar. Ve bu işlemin bize toplam maliyeti 10.05 USDC olacak. İşlemi gerçekleştirelim. Yine gördüğünüz üzere 1 sentten daha düşük bir fiyata işlemi gerçekleştirme imkanımız bulunuyor. Pozisyonumuzu açıyoruz şu anda. Evet. Şu an işlem onaylandı. İşlemin onaylanmasını da gördüğünüz üzere çok yüksek zaten. Burada hemen positions kısmında şu alt tarafta işte Ethereum ağında bir long işlemimiz var. İşte 5x'e yakın bir kaldırıcımız var. 3907 dolardan giriş yaptık. Vesaire vesaire. Burada bütün işlemlerinizi görebilirsiniz. Herhangi bir noktada işleminizi kapatmak istediniz. Buraya geleceksiniz tekrardan. Ben pozisyonumu kapatmak istiyorum diyeceksiniz. Yine cüzdan üzerinden onaylayacaksınız. Yani merkeziyetsiz olmasının olayı bu zaten. Hani sürekli bir cüzdan onayı gerektiriyor size. Yani bu şu demek, sürekli fonlarınız sizin kontrolünüzde. Tabii ki bir hack vesaire olmadığı sürece. O yüzden hep diyorum yani bu işte approve ederken vesaire dikkat edin. Çünkü sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada da hemen işlemimizin sonucunu gösteriyor zaten. Biz açtığımız fiyattan neredeyse kapattığımız için şu anda bir kaybımız yok. Sadece işlem ücreti ödedik. Yani hatırlayacağınız üzere 10.18 USDC'm vardı. İşte bir 10 cent kadarı şu anda işlem ücreti olarak gitti. Yani burada hangi çiftte, çift demeyeyim aslında, ikinci kısım hep USDC. Hangi token üzerinde işlem yapmak istiyorsanız seçip buradan hem hani grafik arayüzünü de kullanabilirsiniz takip etmek açısından. TradingView destekli zaten. Hem de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu Trade History kısmına geldiğinizde bugüne kadar açtığınız pozisyonları gösteriyor. Biz bir long açmıştık. Sonra onu kapattık. Hani long'da işlemi kapatma işlemi short olarak değerlendirdiği için short demiş. Aslında biz işlemimizi kapattık sadece. Yine burada funding payment var. Biliyorsunuz perpetual işlemlerde siz aslında borçlanarak işlem yaptığınız için bir funding ödüyorsunuz. Bu funding de işte eğer long açarken pozitifteyse sizin ödediğiniz funding aslında short açanlara gider ya da tam tersi durumda. Burada hani biz Zaten uzun süre tutmadığımız için pozisyonu herhangi bir funding ödemeden kapattık. Eğer uzun süre 1 saat, işte bir gün, bir hafta tutacaksanız pozisyonu buradaki funding payment'ı da takip edip eğer funding oranı çok yüksekse, çünkü bunun gerçekten işleminizin başarılı olup olmamasından bağımsız size zararı bulunabilir sürekli, çünkü faiz ödüyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. İkinci olarak şimdi Perpetual Protocol'de takas işlemi yapabiliyoruz. Perpetual Protocol'de staking de bulunuyor. Staking'de ne yapabiliyorsunuz? Perpetual Protocol'ün PERP diye bir token'ı var. Bu token'ı hem governance, yani yönetim token'ı olarak kullanılıyor, hem de stake edebiliyorsunuz. Ama stake işlemini Ethereum ağı üzerinde yapmanız gerekiyor. Şimdi ben xDai ağındaydım. Buradan Ethereum ağına döneceğim. Benim şu an cüzdanımda bir PERP token'ı yok. Yine de göstermek amacıyla bağlanalım. Bağlandık mesela. Burada yani yazmam izin vermeyecek tabi. Şunu geri kapatalım. Eğer 100 tane PERP token'um olsaydı bunu stake diyerek hepsini stake'lerdim. Buranın güzelliğine, atıyorum PERP token'ı yatırımcısıysanız yatırımınız cüzdanınızda boş duracağına gelin buraya stakeleyin. Stakelediğiniz zaman size yıllık %35'e yakın bir getiri sağlıyor. Bu getiriyi de PERP olarak alabiliyorsunuz. USDC Reward ise sistemde yapılan işlem ücretlerinden PERP stake ettiğiniz için siz de bir pay alıyorsunuz. Bir de üstüne üstlük USDC getirisini de kazanıyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Yani hem size Perpetual token tuttuğunuz için, daha doğrusu kilitlediğiniz için %35'e yakın bir oranda getiri sağlıyor. Hem de Perpetual protokoldeki işlemlerde harcanılan işlem ücretlerinden size bir pay veriyor. Bunu ek olarak burada reward kısmı var. Reward kısmından da yine bağlandığınızda size bir ayrıca sayfa sunuyor. Bu da sizin yaptığınız işlemler karşılığında size yaptığınız işlemin hacmine göre PERP token'ı veriyor aslında. Yani dolayısıyla burada işlem yaptıkça, özellikle hani yüklü hacimde işlem yapıyorsanız karşılığında PERP token'ı kazanabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Yani neydi bu staking ve reward kısmı? Eğer elinizde PERP token tutuyorsanız gelin onu buraya stake edin diyorlar. Siz stake ettiğinizin karşılığında %35'e yakın, şuradan tekrar bakalım, %35'e yakın getiri verelim PERP üzerinden. Ek olarak protokolün getirisine de ortak olun USDC cinsinden. Diyelim ki PERP stake etmek istemiyorsunuz. Siz protokolün kullanıcısınız. Siz burada USDC'niz ile trade ediyorsunuz sürekli. Bu sefer de size trade ettiğiniz hacime göre Perpetual token'ı veriyor. Böyle bir güzelliği var. Şimdi Perpetual ile ilgili bahsetmek istediğim ikinci konuda versiyon 2'sinin geliyor olması. Versiyon 2'si geldiğinde aslında en önemli özellik. Şimdi burada tabii ki işte arayüzde bazı iyileştirmeler, işte cross margin işlemleri ya da birden fazla, şu an sadece USDC collateral teminat verebiliyorsunuz. Birden fazla teminat sağlayabileceksiniz.
Ek olarak mesela Permissionless Market Creation diyor. Bu ne demek? Şu anda takas yapabileceğiniz işlem pariteleri aslında Perpetual Protocol tarafından tanımlanıyor. V2 ile birlikte aslında herhangi birisi girip burada aynı Uniswap'te havuz tanımlayabildiği gibi bir takas havuzu tanımlayabilecek. Concentrated Liquidity diyor. Bunu zaten Uniswap versiyon 3'ten biliyoruz. Bu ne demekti? Yani herhangi bir fiyat aralığı için likidite sağlayabiliyorsunuz. Yani sadece işte ben USDC ve Ethereum cinsinden likidite sağlıyorum, dursun orada değil. Şunu diyebiliyorsunuz. Ethereum 3500 ile 4500 dolar arasındayken benim likiditemi kullan deyip daha aslında konsantre bir likidite sağlıyorsunuz. Bunun da tabii ki o aralıkta kaldığı sürece size getirisi çok daha fazla oluyor. Son olarak da aslında bence daha bütün bunlardan daha önemli bir gelişme Perpetual Arbitrum üzerine geçecek. Bildiğiniz üzere Arbitrum bir Layer 2 solution'ı ve birçok proje Arbitrum ve Optimism üzerinde geçmek için hazırlıklar yapıyor. Perpetual da Arbitrum'u seçmiş ve böylece Ethereum'un güvenliğini kullanarak Arbitrum üzerinde takas yapma imkanınız olacak. Yani xDai'ye geçmeden Arbitrum sayesinde Ethereum güvenliğini de teminat altına alarak, yani Ethereum ağının size sağladığı güvenliği teminat altına alarak cüzdanınızdan direkt olarak çok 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 ucuza işlem yapma imkanı size sağlanmış olacak. Şunu da belirtmek istiyorum. Bizim Luna DAO olarak geçtiğimiz haftalarda Perpetual ile ilgili bir yazı yayınladık. Hani videoda belki benim atladığım bir kısım olabilir. Hani burada yazıyı daha sakin kafayla okuyup takip edip neyi nasıl yapabileceğinizi tekrardan pekiştirebilirsiniz. Burada hem deposit etmeyi hem işlem yapmayı, yine benim bahsettiğim gibi işte trade istiyorum, funding payment kısımlarını anlatıyoruz. İşte perpetual stake etme ve yine işte query update'inden bahsediyoruz. Perpetual ile ilgili bir sorunuz olursa, benim de yanıtlayabileceğim bir şeyse hem YouTube kanalına yorum olarak yazabilirsiniz hem Twitter üzerinden bana sorabilirsiniz. Ben de size yardımcı olmaya çalışırım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi burada benim bütün amacım DeFi protokollerinin keşfedilmesini sağlamak. Yani Perpetual size bir Perpetual kontrat üzerinde işlem yapmanızı sağlıyor. İşte başka projeler işte lending, borrowing, likidite sağlama vesaire. Yani merkezi borsalarda yapabileceğiniz her şeyin aslında DeFi'de bir alternatifi var. Dolayısıyla bu amaçla bir tanıtım videosu oldu. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.